Aşağı doğru bir vadi uzanıyor.
AK Parti, Kahramanmaraş Milletvekili Doktor Tuba Köksal ve on iki Şubat Belediye Başkanı Hanifi Toptaş Hamidiye Bekir Topçuoğlu, Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret ederek özel çocuklarla ve aileleriyle bir araya geldi. Ziyaret, merkezde sunulan eğitim ve rehabilitasyon hizmetleri hakkında bilgi almak, özel gereksinimli çocukların eğitim süreçlerini yerinde görmek amacıyla gerçekleştirildi.
Güzel. Elinize emeğinize sağlık. Bugün on iki Şubat Belediye'mizin e, özel çocuklarımız için yaptırdığı merkezdeyiz. Burada ayrı bir hani duyguya da şahit oluyoruz. Annelerimiz getiriyorlar evlatlarını buraya. E, bir yandan hani çocuklarla ilgili işte hocalarımız eğitim verirken diğer taraftan da annelerimize işte neler yapabilir, onunla ilgili böyle el işi olsun, diğer konularda destek veriliyor. Bu merkezlerimizin sayısının artmasını diliyoruz. Hani tüm özel gereksinimli çocuklarımızın istediği zaman, istedikleri e, mekana yakın bir yerde böyle merkezlere ulaşması bizim amacımız. Tabii ki bu da imkanlar çerçevesinde. İnşallah sayısını artırırız. iki yüz on yedi hani çocuğumuz burada hizmet alıyor, eğitim alıyor. İnşallah sayıları arttıkça da hani hem kalite bakımından çok güzel bir merkez. Aldıkları dersler, eğitimler açısından da çok güzel böyle sonuçları, ürünlerini de gördük. Allah nasip ederse hani bu süreç içerisinde artırarak devam ettiririz inşallah. Allah yardımcımız olsun başkanım. Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olun Sayın Vekilim.
Kuranlara da Allah razı olsun.
Milletvekili Köksal ve Başkan Toptaş, çocuklarla vakit geçirerek ailelerinin taleplerini dinledi ve yaşadıkları zorluklar hakkında görüş alışverişinde bulundu.
on üç Şubat Belediye'mize bağlı DOKMER birimi Down Sendromlu Eğitim Merkezimizi çok değerli vekilimiz Sayın Doktor Tuba Köksal hanımefendi ve yine AK Parti on üç Şubat İlçe Başkanımız Durdu Sefa Kekeç Başkanımızla birlikte buradaki öğrencilerimizi, eğiticilerimizi, aynı zamanda ailelerimizi de bir ziyaret gerçekleştirdik. Tabii burada elimizden geldiğince öğrencilerimiz için gerçekten çok büyük bir çaba sarf ediyoruz. Özellikle özel gereksinimli öğrencilerimiz için. Hem onların iyi bir şekilde eğitilmesini, hayata tutunmasını sağlamak adına büyük bir çaba var, gayret var ve en önemlisi de biraz önce de Sayın Vekilimiz de ifade etti. Özellikle ailelerimizin, tabii ki burada en önemlisi annelerimizin rahat etmesi, rahatlığa ulaşması bu açıdan da hakikaten önemli bir hizmet olarak görüyoruz. İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde özel gereksinimli bireylerimiz için de diğer projelerimizi geliştiriyoruz. Bunları da bir bir hayata geçireceğiz. Bu noktada da Sayın Vekilimiz gerçekten bizlere çok destek veriyorlar. Ben kendisine özellikle bu ziyaret için ve bizlere vermiş olduğu destek için çok teşekkür ediyorum. Bizim tabii burada ailelerimiz, annelerimiz özellikle yavrularını buraya bıraktığında onlar eğitim görürken bir taraftan da halk eğitimle, halk eğitim merkezimizdeki eğiticilerimizle birlikte aslında el işi ürünlerini üretiyorlar. İnşallah E, şu anda e, kadın emeği çarşısı üzerinde de çalışıyoruz. Orada da güzel bir projeyi kadınlarımıza kazandıracağız. İçerisinde hanım konağımız da olacak. Ee, özellikle hanımlarımızın, kadınlarımızın e, evlerinde ürettikleri ürünleri, aynı zamanda eğitim görebilecekleri, aynı zamanda vakit geçirebilecekleri güzel bir ortamı kazandıracağız. Buradaki özellikle ailelerimizin de e, annelerin e, üretmiş oldukları ürünleri de inşallah orada e, satışını gerçekleştirip aynı zamanda ev ekonomilerine de katkı sağlamaya çalışacağız. E, ben destekleri için e, Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Tüm hemşehrilerimize de saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Ziyarete AK Parti on iki Şubat İlçe Başkanı Durdu Safa Kekeç ve parti teşkilatından yetkililer de katıldı.
Güzel bir program oldu. Sabahtan beri yoğun bir program. Muhtar toplantımızla başlayıp daha sonra Önsen Kurtlar, TOKİ'yi gezdik. Oradaki eğitim sahalarını ziyaret ettik. Sağ olsun vekilim de bizleri kırmadı. Programımıza katıldılar. Geniş bir katılım oldu. Ee, şimdi de Dokmer'deyiz. Belediyemizin sosyal belediyecilik anlamında önemli yatırımlarından bir tanesiyiz. Bur- bir tanesindeyiz. Burada özel gereksinimli çocuklarımız ve onların aileleriyle hemhal olmak bizleri çok mutlu etti. Ee, tesisimizi gezdik. Ee, ne tip eğitim aldıkları noktasında müdürlerimizden, hocalarımızdan bilgiler aldık. İnşallah e, Hanifi Başkanımızdan ricamız tabii bu tip merkezlerin daha da çoğalması, çünkü halkımızın buna ihtiyacı var. Şu anda iki yüz civarı çocuğumuz buradan eğitim alıyor. İnşallah bu iki yüzleri, dört yüzlere, binlere kadar artırmak istiyoruz. Hanifi Başkanımıza bu sosyal belediyecilik anlamındaki bu yatırımlarını devam etmesini istiyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün e, sabah erken saatlerden itibaren bizlerle eşlik ettiniz. E, İnşallah bir sonraki programda yine hep beraber belediyemizin diğer yatırımlarına yine teşkilatımızla beraber bizler de destek vereceğiz.